Burada kadını kızı hepsi gerçekten kültüre emek verenler. Şimdi ise yanımda Ömür Kuloğlu var. Ömür sazıyla sözüyle seslenecek ama önce Ömür'e mikrofonu uzatalım bakalım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ömür Kuloğlu'nu biz tanıyoruz. Aslında TRT Ses Yarışması'nda da bir semahla değil mi?
Evet. Birinciliğim var. Evet.
Söylenir gezersin yaban ellerde, Bağdat diyarına vardı mı durnam, Medine şehrinde Fadime Ana'yı, kırkların darına durdu mu durnam diyerek
Evet, yine bu yörenin bir türküsüydü. Bu yöreye ait olan.
semahıydı değil mi?
Evet, bir semahtı.
Onunla birincilik almıştınız.
Evet.
Çınar köylüsünüz. Burada kültür taşımaya çalışıyorsunuz. Biraz da sizi tanıyalım öncelikle, ondan sonra bahsedelim diğerlerinden.
Ömür Kuloğlu, kendim bildim bileli Türk Halk Müziği'nin içindeyim diyebilirim. Gaziantep Üniversitesi Türk Müziği Konservatuvarı'ndan mezunum. Buralıyız ama çok gelemiyorum köyüme, teşekkür ediyorum. Beni bu insanlarla tekrar buluşturduğunuz için. Çok uzun zaman oldu, gelmiyordum. Teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Sağ olun, sizlerle beraber olduğumuz için tabii ki çok mutluyuz bizler de.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Alevi kızısınız, Türkmen kızısınız. Türkmen kültürünü de olabildiğince, yaşatabildiğiniz kadarıyla da yaşatmaya çalışıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Şimdi
Elimizden geldiği kadarıyla.
sazınızla sözünüzle nefes olacaksınız bizlere. Bir Karacaoğlan'ın eseriyle merhaba diyeceksiniz değerli izleyenlerimize. Yine böyle dargın bakarsın diyecek Ömür Kuloğlu'nu dinleyeceğiz. Bakalım ardından neler gelecek efendim.
Niye böyle dargın, dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözünde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yalınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yalınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın?
Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Sana senden olmuş, benden olmasın, benden olmasın. Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Güzeller güzeli bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?
Bu gönül güzeller güzeli bulmaz mı sandın Karacaoğlan? Karacaoğlan Türkmen kültüründe çok özel ve çok ayrı bir yeri olan halk ozanlarımızdan bir tanesidir. Şimdi deyişlerimiz var, semahlarımız var, Alevi kültürümüz var ve Alevi köyündeyiz.
Evet.
Alevi köyünde bir Alevi kızı olarak bu kültürü ne kadar taşıyabiliyoruz?
Elimizden geldiğince taşımaya çalışıyoruz aslında ama tabii ki zamanımızda bu kültürü gençlerimize aktarmak o kadar zor oldu ki bildiğiniz gibi teknoloji sağ olsun. Çocuklarımız hep farklı şeylere doğru yöneldiler. Ama elimden geldiği kadar kendim öğretmenlik de yapıyorum, müzik öğretmenliği. Çocuklarıma dilimin döndüğünce kültürümüzü, halk müziğimizi, halk ozanlarımızı anlatmaya çalışıyorum. Başka da elimizden bir şey gelmiyor. Bunları yapacak olan yine bizleriz sonuçta.
Evet, özümüze sahip çıkarak bu yolda emin adımlarla ilerlemeye çalışacağız değerli izleyenlerimiz. Şimdi Genç Aptal'a kulak verelim. Bakalım Ömür Kuloğlu'nun dilinden Genç Aptal'ın eserleri nasıl dökülecek?
Yine katarlanmış da dost aşkın kervanı, yine katarlanmış da dost aşkın kervanı, çekip de gidiyor da acanım, acanım da dost ellerine. Erenler cem olmuş da dost piri civanım, erenler cem olmuş da dost piri civanım, kemer bes bağlamış da acanım, acanım da dost ellerine. Genç aptalım şahada dost piri civanım, genç aptalım şahada dost. Dergaha vardım bir niyaz eyledim de acanım, acanım da dost ellerine. Hidayet kapısını dost açılmış gördüm, hidayet kapısını dost açılmış gördüm, neler ihsan etmiş de acanım, acanım da dost ellerine.
Neler ihsan etmiş de acanım acanım dost ellerinde. Genç Aptal ne güzel söylemiş. Hep türküler dillerimizde, semahlar gönüllerimizde değerli izleyenlerimiz. Bizler bir ucundan tutmaya çalışırız. Dağ, tepe, yayla, oba demeden. Türküler de tabii ki böyle dökülür Ömür Kuloğlu'nun dilinden.
Alevi kültüründe 12 imamlar katarına selam verirsiniz, cem tutarsınız. Ara sıra ağlarsınız, gözyaşlarınızı tutamazsınız. Çünkü ruhunuz, bedeniniz işte orada can bulur, bir nefes olur. Naki askeri dersiniz, İmam-ı Cafer'e selam verirsiniz. Ama hepsi birbirinden farklı geçmişini, özünü, sözünü, Türkmen kültürünü yaşatmaya çalışırlar. İşte bunlardan bir tanesi de Ömür Kuloğlu'ydu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sazı daim olsun, sözü daim olsun. Kültür kervanımız devam ediyor.